Burayı da beraber okuyalım arkadaşlar. Benimle beraber okuyun hadi arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 3. İrci'i ila rabbiki raziyeten merziyye. Bir daha. İrci'i ila rabbiki raziyeten merziyye. Şimdi arkadaşlar burada elif ince okuyoruz. Ra'yı ince okuyoruz. Çünkü Ra'nın hükmü ra kuralı gereği. Kendinden önceki esre ise ra ince okunur. Yani dil altta kalır. Kalın cezimlerde üste çıkar ra. İr, ir, c, e, ayın boğazdan burada met munfasıl var. Çekiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Bak çekiyor. Görüyorsun met var. İr, c, e, ile derken yine esre. Lamdan